Geldim. Çanakkale'de yine aynı yere geldim ve burası biz anlata anlata arsalaştı zaten. Bakınız, burayı geçmiş toplantılarımızda bir yıl önce anlatırken sarı alanları, bir yıl olmadı daha. Örneğin altı ay önce. Sarı alanlar dedik ki konut gelişim alanı açalım. Şuralar arkadaşlar boş arsalar, araziler bakınız. Peki dedim, ben bu parsellerin üstünde E, konut gelişim alanı olacaksa tapu tiplerini merak ediyorum. Bir, burada bir aksiyon var mı? Burada bir çalışma var mı T K G M tarafından? E, tarla, tarla, tarla ama arsalaşma var mı? Hemen bakalım. Tapu analizi iki. Profesyonellerimiz nereler arsa olmuş? Nereler bağ bahçe o zaman? Dikkatle bakınız lütfen. Bakınız şuralar kırmızı, pembeler. Pardon, kırmızı değil, pembe, bağ bahçe. Devlet de sarı alanda konut gelişim alanı olacak demiş ve çalışmaya başlamış. Demiş ki şu yeşiller arsalar, şu parsel arsalaşmış, şu parsel arsalaşmış. O zaman arkadaşlar biraz transparan yapalım. Buradaki bağ bahçeler arsalaşmaya başlamış. altı ay önce burada arsalaşma da yoktu. Plan üzerinden geleceği gö- gelecek vadeden plan üzerinden okuma yaptık ve buradaki ilanların değeri üç yüz lirayken beş yüz lirayken mülk sahibinin ilanlarını ver bana ya da bir emlak profesyonelinin ya da bir bankanın X ilan sitesinden, hiç önemli değil. Bu bölgedeki fırsatları takip etmek istiyorum. Ve şuradaki bağ bahçeler tapu analizi tipinde arsalaşmış. Bu arsanın cephesini ölçebilir miyim? Mesafesini ölçebilir miyim? Kot alabilir miyim? Çanakkale'ye gitmeden kot farklarını görebilir miyim? Kot farkı nedir? Yüksekliği nedir? Alçaklığı nedir? Uydu fotoğrafı var mı? Çok fazla parametre var değil mi? Ben arabama binmeden, Çanakkale'ye gitmeden burayı ölçümleyip tüm altyapısını, yola olan mesafesini, heyelan alanının risklerini yaparak gözlemleyebiliyorum. Not da alabilirim ve bu mülkü, bu bölgeyi takip eder misin yapay zeka? Riskleri gördüm, buradaki sosyoekonomik durumunu merak ediyorum, havadisini merak ediyorum. Bu bölgede muhatap var mı? Bu bölgede mahallede genellikle metrekare birim değerleri ne olmuş acaba?